Akkaymak Kırtasiye'den herkese merhaba. Bugün sizlerle Redka Balance oyununu oynayacağız. Balance oyunu 2 kişilik, karşılıklı oynanabilecek, dikkat, konsantrasyon, el becerileri, hayal gücü, el göz koordinasyonunu geliştiren bir oyunumuzdur. Oyunumuzda neler var? Oyunumuzda 1'den 63'e kadar olan seviye seviye olarak ayrılmış kartlarımız var. Bir adet kart tutucumuz var. Bir zilimiz var ve altıgen, kare, dikdörtgen ve dört renkten oluşan parçalarımız var burada. Ve bir adet direk çubuğumuz var. Aynı setten ikişer tane var çünkü iki kişi oynayacağız. Bu kadar çok parçayı bir oyuncumuza ve diğerini bir oyuncumuza vererek oyunumuzu oynuyoruz. Peki nasıl yapıyoruz? Taşlarımızı aldık. Birinci seviyede, yani 1'den 7'ye kadar olan serimizde sadece şeffaf olarak oyunumuzu oynuyoruz. Burada ne yapacağız? Şeffaf. Buradaki şekli yapmaya çalışıyoruz. Ama istediğimiz renklerde. Mesela pembenin üstüne sarıyı koyduk. Altıgen yeşilimizi koyabiliriz. Mavi koyduk. Mavi olmasın, sarı koyalım. Sarı ve tekrar yeşili koyduk. Ve bunu ilk yapan oyuncumuz zile basarak kartı alıyor. Taşlarımızı şöyle bir yerleştirelim tekrar. Düzenli olsun. İkinci seviye olarak kartlarımızda da renklere bağlı olarak yapıyoruz. Bunda da elimizdeki taşları bir an önce seçmeye çalışıyoruz. Hangi şekil olduğuna, çünkü mesela burada bir altıgen var ama biz bunu yatay olarak gördüğümüz için bunu bir anda bulmamız isteniyor. Örneğin koyduk. Mavi karemiz, sarı yine altıgenimiz. Bunları tabii seçmek lazım. Yeşil, mavi, kırmızı ve sarı, tekrar altıgenimizi koyduk. Ve zilimizi bastık. Tekrar yerleştirdik. Bunu tabii iki kişi oynarken heyecan olacak. Heyecanımızı yenmeye çalışacağız. İşte renkleri seçeceğiz. Parçaları bulmaya çalışacağız. Bunlar da insanları geliştireceğini düşünüyoruz. Mesela sarı renklere geldik. Bunlar bir tık daha zor.
Ne yapıyoruz? Bu zordu. Biraz önce denedim ama tekrar deneyeceğim. Mavi koyduk. Kırmızımızı koyduk. Direkt çubuğumuz çok dengede tutmamız lazım bunu. Evet. Biraz önce bu kadar kolay olmamıştı. Şöyle koyalım bakalım. Tabii zemin, yer. Tutamadık. Bakalım. Evet. Bir alkışınızı alırım. Şimdi bunu da yaptık sonuçta. Direkt çubuğumuz bu tarz görevlerde kullanıyoruz genellikle. Tabii bunların altlarında daha fazla kartlarımız var. Dediğimiz gibi birçok parçamız var. Son olarak en zor olan 63. seviyemizi yapmayı düşünüyorum. Şöyle koyuyorum mavi, kırmızı. Bakın burada denge olayı var. Önce maviyi koymam gerekiyor demek ki. Şöyle. Şöyle koysak. Nasıl yapsak bunu ya? Böyle deneyelim. Tabii bunu dengeli olarak da koymamız lazım. Hatta şurada duruyor. Evet arkadaşlar. Kolay değil öyle. Buradan yapması belki basit gibi gözüküyor olabilir ama oyun yeterince kolay değil. Şimdi bir tane de kırmızıyı alacağım. Bunu aynı anda geçirmem lazım. Evet. Doğru mu? Kırmızı, aa mavi varmış. Evet. Şunu şöyle yapacağız. Evet, tekrar yapıyorum. Kusura bakmayın, ben görmedim. Demek ki benim bol bol balans oynamam lazım. Şimdi bunu koyacağım. Sarıyı koyacağım. Maviyi koyacağım. Kırmızı. Bunu da koyduğum zaman sonunda yaptım. Biraz zor oldu. Sonuçta en zor seviye. Bana da hak verirsiniz diye düşünüyorum. Herkese iyi oyunlar.